Sevgili dostlar merhaba, ben Şebnem Ekşib. Kanalıma hoş geldiniz. Ve yeni haftada 4-10 Nisan haftasında artık videolar çok uzun diye ikiye bölmüştüm biliyorsunuz. Bu sefer bu videoda öncelikle haftanın enerjilerini, gün bazında neler getirdiğini, genel etkileri sağlık açısından, yapmamız gereken belki ufak tefek ritüellerimiz varsa uygulayabileceğimiz bu enerjileri ve genel planlamalarımızı yapabilmemiz için haftanın genel etkilerini, günlerini daha rahat kullanıp planlamalarımızı yapabilmemiz için nelere dikkat edeceğimizi anlatacağım. Ve tabii haftanın renkleri, taşları, remedisi, haftanın bu enerjilerini nasıl daha iyi organize edebiliriz size bundan bahsedeceğim. Biliyorsunuz bir süredir videolar çok uzun diye ikiye ayırdım. Burç videoları artık ayrı bir videoda haftanın enerjilerini, ki ben biliyorum bu kısmı siz çok seviyorsunuz. Haftanın enerjileri, etkileri bize neler anlatıyor? Şimdi bu videoda size bu haftadan itibaren başlıyoruz inşallah. Bunlardan bahsetmeye gayret edeceğim. Öncelikle bu hafta Mars ve Satürn kavuşum enerjisiyle haftaya başlıyoruz. Bir süredir birlikte hareket ediyorlardı. Vedik Astroloji ve Sideral Zodyağa göre, biliyorsunuz ben bütün anlattıklarımı Vedik Astroloji ve Sideral Zodyağa göre anlatıyorum. Buna göre zaten bir süredir kavuşum etkisi içindeydiler ama artık derece olarak aynı noktada hizalandılar. Mars ve Satürn'ün bu kavuşumu haftanın genel enerjilerini hayli etkin kılacak gibi duruyor. Ayrıca Mars bunun üzerine bir burç değiştirecek. Sideral Zodyak gerçek gökyüzü değerlerinde astronomik olarak Kova'ya geçiyor artık. Bir süredir yücelim alanındaki Oğlak'taydı ve şimdi Kova enerjisine geçiyor. Neler olabileceğinden bahsedeceğim. Bir taraftan Merkür'ümüz burç değiştiriyor. Merkür Koç burcuna geçiyor bu haftadan itibaren. Bu haftanın sonuyla birlikte Cuma günü bu etkisini tamamlamış olacak ve artık Koç burcuna geçmiş olacak. Dolayısıyla biraz daha gezegenlerin hareketleri açısından yoğun enerjiler var haftanın etkilerinde ve yavaş yavaş Nisan ayını da ortalamaya doğru gidiyoruz. Ne yapıyor? Haftanın genel etkilerinde nelere dikkat edeceğiz? Öncelikle fiziksel olarak kendinizi bu hafta zorlamayın. Çünkü hem Mars burç değiştiriyor hem Satürn'e kavuşum etkisi var. Mars'ın Satürn'e kavuşum etkisi aynı anda frenle gaza basmak gibidir sevgili dostlar. Bir taraftan Mars hadi der, bir taraftan da Satürn hani bir dur bakayım, bir düşünerek hareket et der. Dolayısıyla düşünerek hareket ettiğimiz, daha akıllıca davrandığımız her noktada aslında çok kalıcı ve inanılmaz güzel sonuçlar da elde etme potansiyelimiz vardır. Ama sınırları zorlamamak gerekiyor. Hem fiziksel sınırlarımızı, hem ruhsal sınırlarımızı, hem dünyevi konularda adımlarımızı, yapmaya çalıştığımız işlerimizi, mücadelelerimizi daha sakince ve esnek olmaya gayret ederek yürütmemiz gerekiyor. Ve hayatımızdaki sınırları iyi çizmemiz lazım. Başkalarıyla olan diyaloglarımızda, sorumluluklarımızla ilgili noktalarda bazı şeylere dikkat etmemiz lazım.
Nelere dikkat edeceğiz? Bazı gecikmeler söz konusu olabilir. Mars-Satürn kavuşumunda ve özellikle Mars'ın burç değiştirme fasıllarında bu etkiler söz konusu olur. Biraz sabredip sabredip aniden patlamalar yaşayabiliriz. Burada kendi öfkemizi, sabret, tahammül sınırımızı daha doğrusu bir parça iyi ayarlamamız gerekiyor. Mücadele ve hırs da artıyor. Yani artık hani uzun süredir hani derler ya bıçağın kemiğe dayandığı noktada olduğumuz haller içerisinde daha mücadeleci ve daha kendimizi cesur hissetme potansiyelimiz var. Sorumluluklar ve yükler sizi yorgun hissettirebilir. Yani üstünüze aldığınız, yapmaya çalıştığınız işleriniz, güçleriniz, evinizle ilgili telaşlarınız, bir ilişkiyle ilgili terazide oturtmaya çalıştığınız noktalar, tüm bunlar size günlük düzeninizde de yaptığınız her şey fazla bir yükmüş gibi gelebilir. Böyle bir duyguda da olabilirsiniz. O yüzden bu hafta özellikle sorumlulukları, aldığınız işleri, fiziksel koşturmalarınızı daha sakin tutmaya çalışın. Kendinize ek yükler almamaya özen gösterin sevgili dostlar. Şartları ve kendimizi zorlama potansiyelimiz hayli yüksek olacak. Üstüne gitme eğilimi yüksek olabilir. Bir mücadeleye girişme, herhangi bir durumla ilgili savaş açma potansiyeli hayli yüksek olabilir. Dolayısıyla neyle nasıl savaşacağımızı, nasıl bir mücadele edeceğimize dikkat edeceğiz. Özellikle haftanın ikinci yarısından itibaren bilhassa çarşamba ile beraber Mars burç değiştiriyor. Yoga yapanlar ağır hareketler yapmamaya, kendi sınırlarını zorlamamaya bu hafta çok önem versinler. Sakatlanmalar artabilir. Normalde spor yapıyorsanız bu hafta sakın ha kendinizi fazla yormayın, daha hafif. Yani ben size yürüyüşü öneririm her şeyden önce. Fiziksel olarak ağır işlerden, bir şey kaldırmaktan, indirmekten, belinize fazla yük yüklemekten uzak durmaya çalışın. Diğer taraftan güzel noktalar da var. Pratik çözümler bulmak, herhangi bir konuda daha çözümsel yaklaşmak ve bir şeyi daha pratik ve hızlı bir şekilde çözmeye meyil etmek anlamında da güzel etkiler var. Ve bir taraftan da gücümüzü fark etme, kendi potansiyellerimizi anlama, kendi sınırlarımızı daha iyi anlama adına da kendimizi güçlü kılacak, kendi enerjimizi fark edecek. Yani bu anlamda gücümüzü fark edeceğimiz, farkındalıklarımızın da artacağı etkiler de söz konusu olacak. Jüpiter ve Ketu arasında bir süredir devam eden bir görünüm var. Bu haftanın enerjileri içerisinde kadersel etkileri ve fırsatları arttıran bir durumdur. Bu nedenle Mars Satürn'ü eğer iyi yönetirseniz bu hafta bir taraftan da fırsatlar, kadersel etkiler, hayatınızda dönüştüreceğiniz noktalarla ilgili evrenin size güzel sürprizleri olma potansiyeli de var. Ama ne yapacağız? Her zaman seçim haklarımız vardır. Bir şeyi hayat bize verir ama onun için de kendi özgür irademizle seçtiğimiz noktalar da vardır.
Bu nedenle astrolojinin faydası da burada aslında. Biz bu gezegen etkilerini değiştiremiyorduk ama bunu nasıl yöneteceğimizi değiştirebiliyorduk. Bu nedenle Mars ve Satürn kavuşumuyla ilgili ve Mars'ın burç değiştirmesiyle ilgili bahsettiğim noktalara özen gösterirseniz bu kadersel etkileri ve onların getireceği fırsatları çok daha iyi değerlendirme şansınız olur. Bir taraftan da Merkür burç değiştiriyor ve Koç'a geçiyor demiştik. Şimdi Koç ve Terazi burçları için bu etki son derece aktif. Elbette Başak ve İkizler için de, çünkü Merkür tarafından yönetilir bu iki burç. Aktif enerjiler var. Neler getirecek Merkür'ün Koç'a geçmesi? Hızlı düşünme, biraz acele karar verme, bir konuda acele etme. Bu bir şey alırken, ticarette herhangi bir alım satım yaparken, ticari bir adımınızda, iletişim kurarken böyle çok sabırlı olma halinin üstüne çıkma, biraz oralarda kalamama durumu söz konusu olabilir. Dolayısıyla Koç enerjisi zihinsel olarak, iletişimsel olarak genel hayatımızda hepimiz için aktif etkiler barındıracak. Bazı burçlar elbette bundan daha yoğun etkileneceklerdir. Başta koçlar olmak üzere, ama hepimizi etkileyecek, ilgilendirecek noktalar var. O yüzden iletişim kurarken potlar artabilir. Pot kırma denir ya hani, pot kırma, biraz düşünmeden adım atma, konuşma ya da sabırsız davranma, birdenbire bir meselenin üstüne doğru yürüme söz konusu olabilir. Bu etki daha çok Cuma günü başlıyor ve ondan sonrasındaki dönemde 20-21 günlük bir süreçte etkin olacak. Bu noktalara dikkat etmemiz gerekiyor. Sağlıkta özellikle bu hafta alerjilere önem vermenizi tavsiye ederim. Alerjik nezleler, mevsimsel alerjiler, cilt sorunları, ürtiker gibi cilt sorunları, özellikle kızarıklıklar, tüm bunlar biraz daha cildimizin hassas olacağını, alerjilere yatkın olacağımızı gösteriyor. Gıda alerjilerine de dikkat etmek lazım. Ne yediğinize, ne içtiğinize bu anlamda dikkat etmenizi özellikle öneriyorum. Cildinizi bol bol nemlendirin, bol su içmeye çalışın. Çünkü cildi en çok su nemlendirir aslında. Bol su içmeye çalışın. Özellikle ikizler, Başak, Koç ve akrepler biraz daha alerji etkilerine, bu mevsimsel geçişle ve alerjiyle bağlantılı etkilere, göz nezlesi de mesela çok artabilir. Bunlara bir parça daha hepimizin dikkat etmesi gerekiyor ama bir parça daha özen göstermemizde fayda olacak. Cilt hassasiyetlerimiz arttığı için özellikle kullandığımız ürünlerde kimyasal olanları tercih etmemeye bilhassa da dikkat edin ve alerjiye yol açacak özellikle işte içinde çok fazla katkı maddesi bulunan gıdalardan da uzak, o paketli gıdalardan da uzak durmanızı özellikle tavsiye ederim. Zaten hepimizin beslenmemize bir parça önem vermemiz gerekiyor. Şimdi aşkta durumlar ne? İlişkilerde, duygusal noktalarda durumlarımız ne? Venüs Kova'da, Jüpiter'le kavuşuma geçmiş durumda. Tam derecesel kavuşumunu gerçekleştirmedi ama yanına geçti ve artık birbirlerinden etkileşim alma noktasındalar.
Dolayısıyla tüm bu etkiler içinde Jüpiter-Neptün kavuşumuna doğru gidiliyor. İlişkilerde özgürleşme, kendimizi daha iyi hissetmeye çalışma ve kendi sınırlarımızı çizme, üstümüze gelinen noktalarda bağımsızlığımızı ilan etme ve çok şaşırtıcı adımlar atma potansiyeli var. Özellikle Aslan, yükselen burçları Aslan, Kova, Başak olanlar için bu etkiler hayli yüksek olacak. Sizi darlayan, üstünüze gelen, bir şekilde sınırlarınızı fazla ihlal eden ilişkiler, duygusal noktalarınızda daha fevri davranma ve daha kendi sınırlarınızı, hatlarınızı daha yoğun şekilde çizme arzunuz da yükselecek ve daha özgürleşme, kendinizi bağımsız hissetme, daha bağımsız, daha sınırları geniş ilişkilere biraz daha meyil etme etkileri de yine bu haftanın enerjilerine baktığımızda yüksek olacak. Ama uzun süredir değersizlik duygusu, yalnızlaşma hissi, sanki beraberken bile kendinizi yalnız hissetme duygusu artık bitiyor. Ama kendi enerjinizi, kendi alanlarınızda iyi yaratmaya çalışın. Siyam ikizi olma, hani tabiri caizse, veya bir elmanın iki yarısı olma döngüsü değil. Bir süre Venüs bu alandan ilerlerken kendi alanlarınızı, kendi işlerinizi, kendi meşguliyetlerinizi de doğru şekilde ele alıp partnerinizle kendinize alan biraz yaratarak ilerlemenizde fayda olacak. Zaten bir süre sonra, yani bir 10 gün kadar sonra Venüs Balık burcuna geçtiğinde ilişkilerle ilgili tam o baharın ve yaz öncesinin etkileşimlerini de hissediyor olacağız. Ama şimdi alan yaratmak, meşguliyetlerimiz içerisinde sürekli biriyle çok fazla diz dize olmadan birlikte hayatı götürerek daha paralel gitmeye dönük duygularımızın yüksek olacağını da bilmek faydalı olacak. Evet, bakalım haftanın günleri bize ne söylüyor? Haftalık planlarımızı yapmak ve günlü biraz hafta enerjilerini planlamak, programlamak adına. Şimdi artık videoları ayırdığım için size bu anlamda daha fazla detay verme şansım var. 4 Nisan Pazartesi günü Ay Kritika'da ve Koç burcunda ilerliyor olacak. Kritika saç kesimlerini ve saçla ilgili işlemleri, özellikle kesmek, bir şeyi sonlandırmakla ilgili noktaları çok destekleyen enerjiler veriyordu. Dolayısıyla eğer böyle bir saç kestirme, böyle bir bakım yapma ihtiyacınız, böyle bir planınız varsa bunu pazartesi günü bu hafta ele alabilirsiniz. Biraz duygusal karışıklıklara dikkat etmek gerekiyor. Kendinizi daha fevri, daha duygusal olarak hassas hissedebilirsiniz. Ayın fazı başlangıçları önermiyor. Sonlanmalara daha uygun enerjiler var. İş hayatında olanlar için şöyle başlangıç yapmaktan ziyade daha çok bitirmeniz, toparlamanız gereken noktalara yönelmeniz pazartesi günü için daha rahat sonuç almanızı sağlayacaktır. Acele kararlar vermeyin pazartesi günü. Hızlı düşünmek ve hızlı adım atma isteği öne çıkacak. Biraz aceleci davranma potansiyeli yüksek yine pazartesi gününün enerjileri içerisinde. Yavaş hareket eden, düşünerek hareket eden, kararsızlıklar içinde olan kişilerle veya birlikte iş yaptığınız iş ortaklarınızla zorluk yaşayabilirsiniz. Hızlı ve sonuç odaklı etkiler daha fazla öne çıkacak. Ama bu etki aynı zamanda düşünmeden hareket etme potansiyelini de çok arttırdığı için bu noktalara dikkat edin. Özellikle duygusal konular ve ilişkilerde iletişiminize önem verin ve karşı taraftan beklentinizi pazartesi günü fazla yüksek tutmayın. Kendi bakımınıza önem verin. Mesela aromaterapi ile ilgili de pazartesi günü eğer böyle bir takım uğraşlarınız varsa yağlarla, kokularla, kendi alanlarınızla, saç kesimiyle bağlantılı güzel etkiler var. İştaha biraz dikkat etmek gerekiyor. Sindirim sistemi kuvvetlidir bu etkiler içerisinde ama bir taraftan da fazla asit üretme potansiyeli var. Daha asiti az, size asit ürettirmeyecek, toksit ürettirmeyecek gıdalara veya beslenme düzenine yine pazartesi günü önem vermenizi, hatta hafif böyle detokslar yapmanızı tavsiye ederim. Salıya baktığımızda 5 Nisan Salı günü Ay Boğa burcuna, artık Boğa burcuna geçmiş oluyor. Fakat burç değiştirecek. Öğlen 15'e kadar hayli sert etkiler var. Bir gün öncesinin enerjileri devam ediyor. İlişkiler, iş başlangıçları Salı günü 15'e kadar destekli değil. 15'ten itibaren Ay da rahatlıyor. Rohini enerjisine geçiyor. Çok daha etkin bir enerjiyi aktif etmiş olacak. Daha kendinizi iyi hissedeceksiniz. Eğer estetik ve güzellikle ilgili bir iş yapacaksanız, bir planınız, bir durumunuz, bir bakımla ilgili bir şeyiniz varsa, sanatla ilgili ya da finansal konularla, finansal konuları da çünkü Rohini çok besler, destekler. Finansal alanlarla ilgili halletmeniz, belki bir bankacılık işi ya da başka bir şeyle ilgili bir durumunuz varsa bunu 15'ten sonra almanızı tavsiye ederim. Özellikle sabah saatleri saat 14'e 15'e kadar hatta olan döngü biraz daha aktif olacak ve Mars Satürn'e tam kavuşumunu Salı günü gerçekleştirmiş oluyor. Dolayısıyla Mars-Satürn kavuşumu ile ilgili bahsettiğim noktalar Salı gününü bir parça daha sert etkilerde barındırmakta. 15'e kadar o günü iyi yönetmek durumundayız. Önemli işlerimiz adına özellikle. 6 Nisan Çarşamba'ya baktığımda Ay yine Boğa burcunda, Rohini yıldızının etkisi artık aktif. Dolayısıyla ama Mars burç değiştiriyor. Bu arada buna dikkat etmemiz gerekiyor. Zor bir derecede ve çok arafta ilerleyecek. Kova, Koç, Akrep burçları, Aslan burçları özellikle biraz daha çarşamba gününün enerjilerini doğru yönetin. Burada şunu yapmanız gerekiyor. Sakın ha çarşamba günü bir mücadeleye girmeyin. İşvereninizle, sizin altınızda çalışan biriyle, ebeveynlerinizle, sevdiğiniz kişiyle, Eşinizle, çocuklarınızla, arkadaşlarınızla gireceğiniz o mücadeleden öyle bir etkileşim var ki zararda çıkarsınız. Haklı olduğunuz bir konuda bile haksız duruma düşürülürsünüz ya da öyle görülür. O noktaya gelirsiniz. Hani bunun nasıl böyle bu hale geldiğini hatta anlam bile veremezsiniz. Dolayısıyla çarşamba günü demek ki böyle bir mücadeleyi başlatmak, bir konuda meselenin üstüne yürümek, bir kavga çıkartmak ya da bir tartışmanın içine girmek anlamında kullanmamak gerekiyor. Buralara dikkat edeceğiz. Fiziksel olarak yine kendimizi korumamız gerekiyor. Burkulmalar, kas problemleri, bağ dokuları, tüm bu alanlarla ilgili, kaslarla ilgili noktalara dikkat edeceğiz ve ağır spor sakın çarşamba günü yapmayın. Sadece yürüyüş türü şeylere önem verirseniz o günün etkilerini çok daha rahat atlatırsınız. Aynı zamanda boğaz bölgenize, işte yediğiniz içtiğinize, soğuk algınlıklarına, bademcik ve boğaz bölgesiyle ilgili iltihaplanmalara, şişliklere de yine önem vermeye çalışın. Ve mümkünse operasyonel şeylere, yani özellikle estetik, önceden kurgulayabildiğiniz, yönetebildiğiniz, içinde biraz operasyon olan noktalara da girmemeye, eğer tabii acil bir şey yoksa şüphesiz, hani kontrol edemediğiniz, öyle olması gereken de öyle olacaktır. Hani orada yapacak bir şey yok. Ama seçim haklarınız varsa operasyon türü bir şeyi pek tercih etmemenizi özellikle çarşamba günü için tavsiye ederim. 7 Nisan Perşembe'ye baktığımızda Ay ikizlere geçiyor. Hızlı etkiler var, yoğun enerjiler var. Mrigashira takım yıldızında araştırmak için çok iyidir. Sevgili öğrenciler, ders çalışanlar, eğitimle ilgili işleri olanlar bu hafta Perşembe gününü çok rahatlıkla değerlendirebilirsiniz. Anlamadığınız bir konuda, araştırma yapmanız gereken bir konuda, uzun süredir uzamış, teslim edemediğiniz bir teziniz, ödeviniz, teslim etmeniz gereken ama üstüne şöyle biraz odaklanmanız gereken bir noktada yapmanız gereken işler, durumlar varsa son derece güzel etkiler var. Yalnız Perşembe günü de Mars Kova'da fakat hala 0 derecede. Biraz zihinsel olarak kendimizi yorgun ve gergin hissetme potansiyelimiz var. Adım atarken <clears throat> biraz <clears throat> özür dilerim, çocuk gibi hareket etme, yani düşünmeden davranma potansiyeli var. İletişim krizlerine bu nedenle dikkat etmemiz gerekiyor. Merkür de burç değiştiriyor. Perşembenin en büyük etkisi iletişim krizleriyle ilgili. Yani birdenbire konuşmalar beklemediğiniz bir noktaya gelebilir. Gereksiz tartışmaların içinde kendinizi bulabilirsiniz. Tüm bunlar gerçekleşebilir. O yüzden Perşembe gününde iletişimsel anlamda dikkatli yönetin. Özellikle toplantılar, görüşmeler, tüm bunlarda yapmanız gereken olanlar varsa bu bakış açısıyla bu krizlere yol açmadan esnek olmayı ve fazla gerginliklere mahal vermeden süreci yürütmeye önem gösterin. Ama Günlük hayatınızda da yani toplantılar vesaire mümkünse yapmayın. Hani görüşmeler, toplantılar için Perşembe gününün enerjisi de çok uygun değil. Aynı zamanda satış, pazarlama ve iletişimle ilgili reklam, halkla ilişkiler benzer bir iş yapıyorsanız yine orada da bir parça dikkat etmek lazım. Bunlarla ilgili başlangıçları da Perşembe gününe almayın ama zihnin zehir gibi çalıştığı, hatta biraz zihnimizi rahatlatmanın önemli olduğu bir gün olacak. Estetik müdahaleler ve benzer şeyler için de herhangi bir işlem yaptırmak için de uygun değil. O gün böyle hani güzellikle uğraşmak ya da bakım yaptırmak için uygun etkiler yok. Cuma'ya baktığımızda Ay İkizler'de yolculuğuna devam ediyor. Aridra'nın alanı, Aridra yıldızın alanına geçmiş olacak. Merkür de Koç'a geçti. Artık iletişim konuları, ticari alanlarda rahatlama var. Ay da enerjisini artık büyütme potansiyelinde ve Mars da Kova'da etkilerini dengelemiş olacak. Cuma gününün çok özel bir enerjisi var. Size ondan bahsetmek istiyorum. Özellikle Cuma gecesinin daha doğrusu. Saat 22 ile 24 arası, yani akşam 10 ile 12 arasında gece Ay Sirius'la kavuşum içerisine girecek. Kaynak bilgiye ulaşmak için çok özel bir enerjidir. Zaten hani özel günlerden geçiyoruz. Ramazan'ın enerjisinden geçiyoruz her şeyden önce. Dolayısıyla bunu iyi kullanmanızı, iyi faydalanmanızı tavsiye ederim. Gece, Cuma gecesini duayla, biraz ruhsal enerjilerle, zaten dünyevi olarak bizi çok yoran bir hafta geçireceğiz. O Satürn-Mars kavuşumu, Mars'ın burç değiştirmesi, Merkür'ün burç değiştirmesi, biraz yaratıcıya dönüp, bütün bunlardan uzaklaşıp meditasyon, dualarınız, namazlarınız, tüm bu etkileri biraz daha odaklanarak yaparak veya kendi ritüellerinizi, dualarınızı bu bağlamda o saatlerin kıymetli olduğunu bilerek gerçekleştirirseniz çok özel etkiler var. Aynı zamanda bana sürekli olarak ne zaman kına yapabiliriz diye soruyorsunuz. Artık bunları daha spesifik olarak vereceğim size bu haftanın enerjilerini anlatırken. İşte bu hafta Cuma günü özellikle saat 22 ile 24 arası gece kına yakmak için çok güzel etkiler var. Hani bu ritüelimizi, bu güzel adetimizi yerine getirmek isteyenler varsa bu haftanın kınayla ilgili uygun zamanı bir de saat de veriyorum size. Cuma günü 8 Nisan Cuma günü akşam 22 ile 24 arası. Gündüzü peki nasıl değerlendireceğiz Cuma günü? Toparlanma, düzenleme, ayıklayıp tasnif etme günü. Eğer çalışıyorsanız, işinizde hani iş hayatındaysanız şöyle bir toparlamanız gereken, tasnif etmeniz gereken, düzenlemeniz gereken eksik kalmış işlerinize çok rahatlıkla odaklanabilirsiniz.
Ama yeni bir şeye başlamayın. Yepyeni bir işi bu hafta Cuma günü başlangıcına denk getirmeyin. Eskilerden kurtulmak için çok güzel etkiler var. Şöyle eski giyilmedik kıyafetlerinizi, hazır bahar da geliyor artık. Hani bir yaza hazırlık, bir şeyleri çıkartıp ihtiyacı olanlarla paylaşarak kitaplarınızı, kütüphanenizi düzeltmek, giyim dolabınızı düzeltmek, çekmecelerinizi düzeltmek, tasnif etmek, tüm bunlar çok destekli. Tavsiye ediyorum özellikle evde vakit geçirenler için Cuma gününü eskilerden kurtulmak, düzenlenmek ve şöyle biraz yüklerden arınmak, tasnif etmek, düzene koymak adına çok güzel etkiler var. Bunlardan faydalanmaya çalışın. Çalışanlar için de bunu işte uygulayabilirsiniz. Önceden başlayan işler tamamlanıp devam edebilir ama yepyeni bir işi Cuma günü mümkün olduğu kadar ele almamaya çalışıyoruz. Dediğim konular çok daha destekli olacak. Zihnimizin yoğun çalıştığı, güzel fikirlerin önümüze aktığı bir etki olacak Cuma günü aynı zamanda. Dolayısıyla notlar alabilirsiniz. Aklınıza gelen noktalarda herhangi bir konuda toparlamanız gereken şeyleri toparlamanız, o aldığınız notları bir ortaya koymanız açısından da güzel etkilerimiz var. Şimdi cumartesiye baktığımızda Ay İkizler'de, Punarvasu'da İkizler yolculuğu devam ediyor. Cumartesi'de de çok özel bir enerji var. Özellikle daha bir rahatlama enerjisi, yani cumartesinin bu hafta o Punarvasu'nun etkisiyle de güzel bir etkisi var. Gün içinde de Venüs Fomalhaut'la buluşacak. Dolayısıyla yine dualar, niyetler, istekler, tüm bunlar için çok güzel etkiler var. Yardımlaşma çok destekleniyor. Yardımlaşmanın her zaman çok büyük bir getirisi, geri dönüşü vardır. Paylaşmak güzel bir şeydir. Ama bu etkiyi çok daha katlayan enerjiler içerisinden geçeceğiz. Dolayısıyla özellikle <laughs> cumartesi günü de Venüs Fomalhaut kavuşumu nedeniyle o günün bütün gün sürecek bu enerji neredeyse. Dolayısıyla hem ilişkilerinizle ilgili niyaz etmek istediğiniz, arzu etmek istediğiniz noktalar varsa bunları devreye koyabilirsiniz. Fomalhaut Cebrail ile bağlantılıdır. Gökyüzünün dört önemli gözcüsünden bir tanesidir. Çok özel bir yıldızdır. Niyazlarımız, dileklerimiz, ilahi kapıların yaratıcıyla, büyük frekanslarla bizim aramızdaki ilahi kapıların giriş alanını tuttuğuna inanılır. Güney'in gözcüsü çok özel yıldızlardan bir tanesidir. Venüs hem İslamiyet'le bağlantılıdır hem de genel olarak bolluk için, bereket için, aşk için, hayatımızda ilahi olanlarla bağlantılı etkilerimizi, isteklerimizi, dualarımızı o gün daha bir bilinçle cumartesi günü niyaz edersek çok daha iyi sonuç alacağımızı düşünüyorum. Renk olarak da mesela yeşil giymeye çalışın. Özellikle yeşil enerjisinin aktivasyonu ve kalp çakrasının yüksek seyrettiği bir etki olacak. Yeşil rengi ve yeşil etkisini biraz daha hayatınızda aktif tutmaya çalışın. Pazar günü, 10 Nisan Pazar günü Ay Yengece geçiyor artık Pushyami takım yıldızında.
Tam bir aile yıldızıdır. Aileyle bağlantılı işler, işte belki işte aileyi davet edip bir Ramazan yemeği yeme vesaire, yemek hazırlamak, sosyalleşmek adına çok güzel etkiler var. Ev ve aile ziyaretleri için yine güzel enerjiler var. Yemek pişirin. O gün yaptığınız yemeklerin bereketi, bolluğu ve evin bereketi ve bolluğu için olan frekanslar çok yüksek seyredecek. Her zaman böyledir ama bazı günler özel etkiler vardır. O yüzden ocağınız tütsün, <clears throat> yemek pişirmeye, kendi işte belki hani iftar sofranıza ona göre bir hazırlık yapmaya gayret ederseniz, bolluk bereket için dualarınızı, niyazlarınızı aktif ederseniz çok özel enerjiler var yine pazar gününün etkileri içerisinde. Evet, biraz sağlıktan, iş planlarınızdan şöyle bir bahsedeceğim ve remedilere geçeceğim. Bakalım haftanın enerjilerini remedilerle nasıl daha etkin, daha güzel hale getirebiliriz. Evet, bakalım haftanın remedileri, sevdiğiniz bölüm bize neler fısıldıyor. Öncelikle bu hafta su elementi biraz az olacak. Elementler önemli remedileri tamamlarken. Çünkü hem ayın kontakları hem diğer gezegenlerin geçişleri daha çok ateş başlangıçta, sonra toprak ve hafta sonunda hava elementini çok aktif kılacak. Dolayısıyla su elementi ve su enerjisini daha dengeleyen ritüellere ya da buradaki hani dengelemeye önem vermemiz gerekiyor. Şimdi renklerle başlarsak mor, lila, gül rengi ve gül kurusu özellikle tavsiye ettiğim renkler arasında. Bunu beyazla dengelemeye çalışın. Hem su enerjisi barındırır beyaz renk, hem de biraz daha bu 6 ve 7. çakranın dengelenmesi adına da güzel enerjiler verir. Bu renkler hem de bizim daha dengelenmemiz, bu haftanın etkilerini dengelenmemiz açısından faydalı olacak. Ama bu renkleri beyazla çok rahatlıkla birlikte kullanabilirsiniz. Taşlardan amatist, lapis lazuli, necef ve hematit yine önereceğim taşlar arasında. Kokular, gül kokusu, sandal ağacı ve odunsu kokular. Mesela patchouli de odunsu bir kokudur. Daha odunsu kokular, patchouli gibi gül kokusu ve sandalı özellikle tavsiye ediyorum. Sağlık açısından da videonun başında bahsettiğim alerjilerin yanı sıra özellikle kaslarınız, bağ dokunuz, omuz ve sırt bölgeniz, bunlara biraz daha dikkat etmenizi, bu hafta bu alanlarınızı korumanızı öncelikle tavsiye ediyorum sevgili dostlar. Ve böylece haftanın genel enerjilerini tamamlamış olduk gün bazında. Dilerim ki her biriniz için şahane bir hafta olsun. Haftanın tüm etkileri, tüm getirileri, güzellikler getirsin, hayatınıza kolaylıklar sunsun ve tüm işleriniz su gibi aksın. Burçlar bölümünü Burçlar videosunda izleyebilirsiniz. Açıklamalar bölümüne link de koyuyorum. Oradan da bakabilirsiniz. Merak ettiğiniz burçlarınızla ilgili kısımlara da elbette. Her şey gönlünüzce olsun. Sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın.